Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. C E O Talks'un yeni bir bölümünde daha sizlerle beraberiz. Yanımda HAVAŞ Genel Müdürü Sayın Mete Erna Beyefendi var. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Şimdi size sormak istediğimiz bayağıdır sorular vardı ama I A T A'nın yıllık toplantısında e, Mete Bey sağ olsun bizi kırmadı. Öncelikle HAVAŞ firmasını sizden bir tanıyabilir miyiz? Anlatabilir misiniz? HAVAŞ ne yapar?
Tabii HAVAŞ bu sene doksanıncı yılımızı kutluyoruz. Türk Hava Yolları ve Devlet Hava Meydanları İşletmesi ile beraber havalimanı hizmetleri üzerine odaklanmış Türkiye'nin en köklü yer hizmetleri kuruluşuyuz. Ama sadece yer hizmetleri değil, aslında otobüs faaliyetlerimizle çok biliniyoruz. Havalimanları ve şehir arasında taşımacılık yapıyoruz, yolcu taşımacılığı. Ama esas işimiz havalimanının terminalinin arkasında uçaklara hizmet vermekle ilgili ve ona eklenmiş olan bir hava kargo depoculuk faaliyetimizle beraber devam ediyor. Üç ana, e, iş kolumuz var yani.
Peki sadece Türkiye'de değil, Türkiye'de doğdu ama HAVAŞ şu anda dünyanın birçok fi-, ülkesinde hizmet veriyor. Biraz bu yurt dışı yatırımlarından bahsedebilir miyiz?
Tabii, e, HAVAŞ, e, iki bin beş yılından beri aslında T A V Havalimanları Holding'in bir iştiraki haline geldi ve T A V'la beraber yurt dışında da büyümeye başladı. Şu anda Letonya'da ve Hırvatistan'da da Türkiye dışında hizmetlerimiz devam ediyor ama Havaş'ın faaliyet alanı olan yer hizmetleri bizim grubumuz olarak yedi ülkede on beş havalimanında verdiğimiz hizmetler. Yani T A V'ın kendi havalimanlarında kendi markasıyla, e, yer hizmetleri verdiği Tunus, Gürcistan, bizim yakında HAVAŞ olarak girmeyi hedeflediğimiz Kazakistan, Kuzey Makedonya gibi başka network noktalarımız da mevcut.
Yani durmak orada birazcık size uymuyor herhalde. Sürekli yeni destinasyonlar. Peki pandemide bir kriz oldu ve yurt dışındaki havalimanlarında çalışanlar işten çıkarıldı ve daha sonrasında da tekrar iş gücü bulmakta zorlandılar. Özellikle yoğun sezonda bunu çok net gördük. Ee, sizde bu durum nasıl oldu? Hem Türkiye'de hem yurt dışında.
Şimdi özellikle, e, Türkiye'nin tatil bölgelerinde trafiğin ve personel ihtiyacının böyle sezonluk yükseldiği ve alçaldığı yerlerde geçici, e, sezonluk personelle çalışmak istediğimiz noktalarda biz bunu daha çok hissettik. Ve bu ko-, bu sorun çok kısa zamanda da uzaklaşmayacak, ortadan kalkacak gibi görünmüyor. Dolayısıyla biz de bu konuda olanaklarımızı, kaynaklarımızı çeşitlendirmeye çalışıyoruz. Avrupa'da çok büyük krizler yaşandı. Biz Letonya'da bunu hissettik, Letonya'daki faaliyetlerimizde. Hırvatistan çok fazla hissetmedi. Orada Zagreb'teyiz, başkentte olduğumuz için daha düzenli bir trafik akışımız var. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Farklı bölgelerden çalışanları getirip çalıştırmak üzerine çeşitli tedbirler alıyoruz. Oralarda başka şehirlerden istihdam yapıp personeli, e, sezonluk çalıştırabilme olanakları üstüne çeşitli yatırım planlarımız var. Bunları geçen sene kısmen gerçekleştirdik. Avrupa'da sorun devam ediyor. Geçen yıl pandeminin hafiflediği ilk seneydi.
Evet.
Dolayısıyla bu sene yaşanmaz deniyordu ama görüyoruz ki Avrupa'da bu sorun gene devam ediyor. Avrupa ülkeleri de e, gerek Türkiye'den gerek başka ülkelerden çalışanları ülkelerine gelip çalışmaya teşvik ediyorlar. Politik hassasiyetleri de bir yandan gözlüyorlar. Almanya bunu en yoğun yaşayan ülkelerden bir tanesi. Yani bizim sektörün önemli sorunlarından biri iş gücü kaynağı bulmak olarak e, yakın e, vadede devam edecek gibi görünüyor.
Peki işe alımla alakalı bir şey mi? Şimdi merak ediyor izleyenlerimiz de zaman zaman. Şimdi Havaş'ta mesela işe başlamak isteyen birisi veya yeni mezun olabilir veya sektörden birisi olabilir. Sizin işe alım kriterleriniz, kabaca bahsedeceğiz tabii ki. Genel çerçevesi nasıl oluyor? Yani e, özel hassasiyetleriniz veya dikkat ettiğiniz şeyler neler olur?
Bizim yaptığımız işin e, doğası gereği bizim personelimizin yaklaşık yüzde elliden fazlası, yüzde altmış kadarı e, mavi yakalı personel, işçi personel. Orada bekle, şey, standartlarımız çok yüksek değil tabii. Daha çok kol gücüne, emek gücüne dayalı bir iş yapıyor oradaki arkadaşlarımız. Ama orada ekipman kullanan arkadaşlarımız var. Havayolu e, uçaklarına hizmet veren, özel niteliği olan ekipmanları kullanan personel için orada e, belli seviyede ehliyet gerekiyor. Profesyonel ehliyet diye tabir edilen işte E sınıfı, F sınıfı ehliyetler gerekebiliyor. Onun dışında yolcu hizmetleri ve uçuş harekat dediğimiz faaliyet alanlarında e, en önemli şey tabii ki dil bilgisi. E, yabancı dil önemli çünkü yetmiş yedi milletten e, yolcuyla bu arkadaşlarımız muhatap oluyorlar veya her ülkenin farklı e, ülkelerden mürettebatıyla muhatap oluyorlar. İyi, iyi seviyede İngilizce bilgisi e, kaçınılmaz bir gereklilik. Bunun yanında havalimanında hizmet verdiğimiz için gene çok temel bir şey olarak havalimanına giriş için özel izin alındığı için devlet otoritelerinden sabıka falan olmaması gerekiyor. Böyle kısıtlar var. Onun dışında tabii bizde bizim sektörümüzde çalışacak insanlardan beklediğimiz en önemli özelliklerden biri takım çalışmasına uyum. Çünkü devamlı ekip halinde e, çalışılan bir faaliyet alanı bu. E, yaklaşık yani Türkiye'de dört bin beş yüz, yurt dışı ile beraber beş bin kişilik bir kadromuz var. yüzde elli iştirakimiz olan T G S'yi de hesaba katarsak yaklaşık yirmi bin personelle çalışan bir organizasyon e, HAVAŞ. Ve bunun içinde her türden, her kültürden, her farklı coğrafyadan e, hizmet veren çalışanlara ihtiyaç var. Çünkü bizim faaliyetlerimiz de Türkiye'de yirmi dokuz havalimanında, Sabiha Gökçen'i T G S'yi de hesaba katarsak otuz havalimanı Türkiye'de. E, işte T A V'ın yurt dışındaki havalimanlarıyla kırk havalimanına yaklaşıyoruz. E, dolayısıyla çok esnek düşünebilmek, hızlı hareket edebilmek, doğru iletişim kurabilmek önemli. Ve tabii hep de akılda tutulması gereken bir şey, bir havalimanı yedi yirmi dört faaliyet gösteren bir yer. Dolayısıyla vardiyalı çalışmak zorundayız. Vardiyalı çalışmaya uygun, bundan yorulmayan, buna uyum sağlayabilen çalışanlara ihtiyaç duyuyoruz.
Peki şimdi havacılıktan bahsedince tabii ki havacılıkta kolay bir iş yok. Yani yer hizmetleri de aynı şekilde zor.
Ee, sizin yer hizmetleri işinde yaşadığın, yaşanan en büyük zorluk ne oluyor mesela? En çok sizi telefonunuz ne için çalıyor?
Va, sağ olsun sahadaki arkadaşlarımız aslında gündelik zorlukları başarıyla yönetiyorlar. Çünkü bunlar işimizin bir parçası. Hani benim telefonumu çaldıran demeyelim ama bizim sektörümüzde çalışan arkadaşlarımızı en çok yoran şey e, tabii ki gecikmeler, uçakların tarifelerinin, programlarının sarkması, delay tabir ettiğimiz İngilizce e, konular bizim için en büyük zorluk. Çünkü sınırlı kaynakla çalışıyoruz. Bu kaynaklarımızı optimum ve minimum maliyetle temin etmeye çalışıyoruz ki hava yollarına uygun maliyetlerle hizmet verebilelim. Dolayısıyla bir gecikme olduğunda uçuşlarda, e, özellikle büyük gecikmelerde böyle hava şartlarına bağlı havalimanının toplam operasyonunu etkileyen disruption denilen e, olaylarda personelimiz gerçekten çok büyük miktarda e, hizmet talebini gene orada mevcutta olan sınırlı kaynaklarıyla e, sağlamaya çalışıyorlar. E, en büyük zorluk bizim sektörün, kaçınılmaz da bir parçası bu.
Peki efendim, çok teşekkür ediyorum. Ben hem size hem de tüm çalışanlarınıza. Ben soracaktım ama Mete Bey kendisi bahsetti. yirmi bine yakın bir çalışan sayımız var şu anda. İnşallah daha da artar. Evet, C E O Talks'un bir bölümünün daha sonuna geldik. Ee, ilerleyen dönemde biz Havaş'la birkaç içerik daha üretmek istiyoruz. Şimdi Mete Bey'den ben onun detaylarını söyleyeceğim ve sözünü alacağım. Ee, yer araçlarınızı çekmek istiyoruz. Onlarla ilgili geleceğiz, misafiriniz olacağız.
Evet, çok mutlu oluruz çünkü aslında bizim Havaş olarak çok güçlü bir yönümüz otobüs faaliyetlerimiz. Bu şekilde çok tanınıyoruz Türkiye'de. Hani biraz e, marka, işin adı marka, işin adı haline gelmiş. Havaş'a bindim, Havaş'a gittim diye herkes.
Evet, bizde de öyle. Havaş'a bin gidersin, Havaş'a bin gelirsin.
Yani Havaş olmasa bile orada bu işin adı Havaş haline gelmiş. Ama yaptığımız işin esas çok büyük kısmı havalimanının arkasında uçaklara verilen hizmetler. Uçak yükleme, boşaltma, check-in, boarding, e, kabin temizliği ve uçakların ihtiyaç duyduğu özel, özel ekipmanların yönetilmesi.
Evet.
E, sizin takipçi kitlenize de hitap edeceğini düşünüyorum.
Hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Başarılar diliyorum.
Ee, çok teşekkürler. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Yorumlarınızı yapmayı ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Havacılıkla kalın.